Ben ilk kez ameliyata gireceğim. Kendimi bu formanın içine ait hissettim resmen. Şimdi ameliyatı bekliyoruz. Burun ameliyatına gireceğim. Resimlerdeki gibi falan değil, canlı görmek çok bambaşkaydı. Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün ameliyathane rotasyonum var. Ameliyathanede olacağım ve ilk ameliyat deneyimim olacak. O yüzden bugünü vloglamak istedim. Geçen hafta size de diğer vlogda söz vermiştim zaten. O şekilde şimdi yurtta kahvaltımı yaptım. Staja gideceğim. Saatlerimiz zaten 7:50'yi gösteriyor. Bir an önce gitmem gerekiyor. Neyse ki scooter'la gideceğim. 5 dakikada orada olurum. O yüzden o sıkıntı değil. İlk önce kliniğe gidip bir imza atacağım. Hocaya bir görünmemiz gerekiyor. Sonrasında rotasyona gidiyoruz. Sonra da ameliyathaneye geçeceğim. O zaman benimle ameliyathaneye birlikte gelin. Hadi gidelim. Evet, formalarımı giydim ve hazırlandım. Şimdi ameliyatın olmasını bekliyorum. Şu an ameliyathanede sadece ben olduğum için rahat rahat <laughs> konuşabiliyorum. Bana yeşil forma kalmadı. O yüzden bu gül kurusu gibi olan formayı verdiler ama bunun rengini de ben beğendim. Öyle. Şimdi ameliyata gireceğiz galiba sonra. Yani bu şeyleri giyince insan kendini bir güzel hissediyor gerçekten. Ve de bu ortamda o kadar her şeye dikkat ediliyor ki sterilizasyonu bozmamak olsun, ne bileyim hastanın enfeksiyondan korunması olsun. Gerçekten çok güzel ameliyathane. Bakalım ameliyattan sonra neler düşüneceğim. O zaman ameliyattan sonra görüşürüz. Evet, şimdi ameliyatı bekliyoruz. Burun ameliyatına gireceğim. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Az önce kafeteryada biraz çay içtim. Ameliyatın olmasını bekledim. Şimdi 10 dakika sonra gireceğiz. <laughs> Bir tık heyecanlı. Öyle. Şimdi de el yıkama yerindeyim. Burada cerrahi şekilde el yıkanıyor. Burada fırçalar falan var. Maskeler var. Galoşlar var. O şekilde.
Gördüğünüz gibi öğle molasından çıktım. Öğlen işte ilk kez hastane yemekhanesinde yedik. Normalde personel yemekhanesinde yiyemiyorduk. Hastanemiz de yemek vermiyordu. İlk kez yedik işte. Yemekler gayet güzeldi bu arada. Okul yemekhanesine göre falan da daha iyiydi. Hangi ameliyatlara girdiğimi de videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi tekrardan ameliyathaneye dönmem gerekiyor. Öğleden sonra görüşürüz. Evet, bir rotasyon daha sonuna geldim. Gerçekten ameliyathane benim için çok güzel bir deneyimdi. Yani ameliyathanede rotasyona çıkabilmek büyük bir şans. Hatta internlüğümün de ameliyathanede olmasını isterim. Çünkü çeşitli çeşitli vakalar geliyor. Ya tabii klinik çok farklı, cerrahi şekli bunun çok farklı gerçekten. 4 tane ameliyata girdim. Birincisi septum deviasyonu olan bir hastada işte greft yerleştirdiler burnuna. Onu izledim. Sonra rinoplasti izledim. Yani burun ameliyatı. Sonra açık kalp ameliyatına girdik. O aşırı güzeldi. Yani en iyi deneyimim oydu kesinlikle. Ama ameliyatın sonuna kadar izleyemedik maalesef. Çünkü doktorlar steriliteyi bozarız diye falan yani çıkardılar. Bir de kalp ameliyatları hani riskli oluyor ya biraz daha. O yüzden çok dikkat ettikleri için yarısına kadar izledik ama çok güzeldi gerçekten. Yani böyle resimlerdeki gibi falan değil, canlı görmek çok bambaşkaydı. Sonra ileostomi ameliyatına girdik. O şekilde ameliyathane ortamı olsun, o hemşirenin yaptıkları olsun. Gerçekten ameliyathane hemşiresinin görevleri zor yani. Bir klinik hemşiresine göre çok daha yoğun çalışıyorlar. Saatlerce ayakta kalıyorlar. Özellikle kalp ameliyatları 8-10 saat süren. Hep hemşire böyle, artık hemşireler o kadar uzmanlaşmış ki doktor mesela aleti söylemeden, scrub hemşireler doktor aleti söylemeden direkt uzatıyor falan böyle. Çok güzeldi. Öyle. Sonrasında bugün ilk kez gördüğünüz hastane yemekhanesinden yemek yedik. Maalesef üniversite hastanemiz bize yemek vermiyor.
Yani yemekhanenin yemekleri okul yemekhanesine göre daha güzeldi, tatları falan. Öyle benim için çok güzel bir deneyimdi. Zaten o cerrahi formaya girince, içine girince bir insana bir özgüven geliyor gerçekten. Hiçbir şey yapmasak bile yani o formayı giymek güzeldi. İleride cerrahide çalışmak ister miyim bilmiyorum. Çünkü zor yani. Gerçekten zor. Sirküle hemşire olmak, scrub hemşire olmak falan ama bizi geliştirir. Burada da yine <laughs> aldığım şeyler var. Bir yandan kadraja girmeye çalışıyor. Neyse işte o şekilde ameliyathane benim için böyle güzel bir deneyimdi. İlk başta o ortam beni gerdi açıkçası ve korkuyordum da. Hatta rüyalarıma <laughs> kadar girmişti. Çünkü yani benim midem çok hassas. Etkilenirim falan diye de düşünmüştüm ama etkilenmedim. O an insana bir şey geliyor. Yani hiç etkilenmiyorsun. Bir profesyonellik midir ne denir artık bilmiyorum. Hiç etkilenmedim. Midem falan bulanmadı. Sadece böyle filmlerde hani oluyor ya, ameliyathane ortamı çok şey oluyor, böyle pür dikkat oluyorlar. Hiçbir şeyin yanlış olmaması lazım. O yüzden hemşireler, doktorlar falan böyle bir tık gergin oluyor ortam. Ortam beni biraz gerdi açıkçası. Öyle. 4 ameliyata girmek de benim için güzel bir deneyimdi. Aslında benim ameliyathane rotasyonum yoktu. Ben hocaya gittim söyledim. Çünkü sonuç olarak cerrahi dersi alıyoruz ve neredeyse herkese ameliyathane rotasyonu konulmuş, bana konulmamış. Ben de hocadan rica ettim. Bugün de hani dün 1 Mayıs'tı ya, bugün 2 Mayıs. Çoğu kişi kliniğe falan gelmeyecekti. Hocaya söyledim, hocam ben ameliyathane rotasyonuna gidebilir miyim falan diye. Hoca da izin verdi sağ olsun. Öyle o şekilde gittim. Şimdi yarına rapor hazırlayacağım. Ameliyathane deneyimlerimle ilgili. Yarın hocaya onu teslim edeceğim. Öyle yani. O şekilde. Şimdi fakülteye gitmiştim az önce. Kargolarımı almıştım. Gelmişken onları da birlikte açalım. Ben de şeye oturdum. Bizim kampüsün bahçesine oturdum. Çimlerin üstüne. Oradayım. Hava da mis gibi böyle esiyor. İlk olarak yüzük almıştım. Onlar gelmiş. Daha gelecek olan kargolarım var ama gelenleri açalım. Böyle gri yüzükler almıştım. Eklem yüzükleri. O şekilde onlar gelmiş. Birkaçını çıkartıp göstereyim size. Ay. Şöyle. Şunu taktım. Sonra bir tane daha kargom var. Bir de şal almıştım. Bu da gelmiş. Ben bambu crush tercih ediyorum. Bambu crush'lar çok rahat oluyor. İki tane aldım. Biri indigo mavisi, diğeri de bordo. Normalde siyah harici hiç takmam ama değişiklik olsun dedim. Bu sefer farklı bir renk alayım istedim. Ay, açamadım.
Bu şekilde Bamboo Crush. Bilmiyorum, mavi belki iade edebilirim çünkü biraz açık geldi sanki. Bordo da böyle. Yaz kombinlerimle uyum sağlayacak iki parça diyebiliriz. Keşke işbirliği olsaydı ama değil maalesef. Belki ileride olur, ne diyelim. Sonra BİM'den aldıklarımı da göstereyim. Bugün de konuşasım varmış, her şeyi gösteriyorum. <laughs> Öyle küçük şeyler aldım da yine de olsun. Şöyle cipsten aldım. Bunu çok seviyorum. Sonra kruvasan. Kruvasan. BİM'in sütü güzel oluyor. <laughs> Kendimi şey gibi hissettim. Böyle her aldığını gösteren influencerlar oluyor ya, onun gibi. Laviva en sevdiğim çikolatalarından. Reklam değil ama alta reklam falan yazarım. Sonra bir şey olmasın. Şöyle dörtlü Maximus aldım. Bir de mangolu ice tea aldım. En sevdiğim ice tea'dir kendileri. Bir de kahve. Akşam malum yarına yetiştirmemiz gereken rotasyon planı olduğu için uykusuz bir gece daha bizi bekliyor. O yüzden kahve takviyeleriyle bu işi halledeceğiz. Öyle arkadaşlar, bugünüm böyleydi. Kanalımda videoların devamını istiyorsanız bu tarz hemşirelik paylaşımları, işte üniversite hayatım, sonrasında KYK'da kalmak gibi içerikleri eğer merak ediyorsanız kanalıma beklerim. Umarım abone sayımız biraz daha hızlı artar. Gerçekten emek veriyorum. Yani aramıza yeni katılanlar oluyor. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Hoş geldiniz yani. Ama daha hızlı artmasını istiyorum. Instagram'ıma da çok emek veriyorum. Instagram'da öğrenci hemşire Hülya bu arada. Hesabımı şuraya kısa bir şekilde videosunu eklerim. Orada da vloglar paylaşıyorum. Hikayelerde aktifim. O şekilde. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.